Öncelikle salonumuz Kahramanmaraş'ta ilk açılan salon. Kahramanmaraş halkına bowling'i tanıtan, sevdiren salon olma özelliğimiz var. Biz pandemi sürecinde biraz kapalı kaldık. Pandemiden sonra da yine biraz kapalı kaldık. Bu süreçte en eski salon olduğumuz için sistemimizi yeniledik. Bazı yenilikler yaptık ve tekrar hizmete açtık. Bundan sonraki süreçte yine bowling adına Kahramanmaraş'a hizmet vermeye devam edeceğiz. Önceliğimiz bowling tabii ki ee, ama yanı sıra bilardo masalarımız var. İşte langırt makinemiz var, dart var. Yani burada eğlenceye yönelik olduğu için biz de olabildiğince çeşitleri artırmaya çalışıyoruz. Ama tabii ki önceliğimiz bowling. Akabinde yani bowling'de işte çocuklarıyla, eşleriyle, aileleriyle gelenler çeşitli aktivitelerde vakit geçirsinler diye öyle diğer şeyleri de sunuyoruz. Aparatif e, atıştıracak yiyecek, içecekler var. Tabii ki burada e, mesela öğrenci grupları falan alıyoruz buraya. E, öğrenci grupları geldiğinde dışarıdan yemek söyleme imkanları oluyor. Salonumuzda gördüğünüz üzere masalarımız, oturacak yerimiz, alanımız geniş. Burada dışarıdan gelen yiyecek içecekleri yiyebilirler. Eğlenceyi en yüksek dozda yapabilirler. O tarz imkan sunuyoruz. Ya tüm Kahramanmaraş halkını bekliyoruz. Herkes aileleriyle, işte çoluğuyla, çocuğuyla, sevdikleriyle burada yüksek doz eğlence yaşamak istiyorsa biz her türlü imkanı kendilerine sunuyoruz. Bekleriz yani tüm Kahramanmaraş halkını tekrardan yeniden Arsan Bowling'e.